Türkiye gündeminden düşmeyen, bugünlerde çok konuşulan bir konu var. Savaş konusu maalesef ve çocuklar da tabii ki bu konudan çok fazla etkilenebiliyor, maruz kalabiliyor. Çocuklar size sorduğunda siz nasıl cevaplar veriyorsunuz? Detaylı bir şekilde açıklıyor musunuz yoksa kaçamak cevaplar mı veriyorsunuz? Bu çok önemli aslında. Çocuklara biz bir şekilde savaşı anlatmamız gerekiyor ki merakları giderilsin. Öbür türlü çok daha farklı platformlarda meraklarını gidermeye çalışabilirler. Bu daha tehlikeli olur bizim için. Peki biz bunu nasıl açıklayacağız? Çok detaylı olmamak şartıyla savaşın ne olduğunu onlara anlatmamız gerekiyor. İki ülke kavga ettiler, anlaşamıyorlar. Bir şekilde buna da savaş deniyor. Tarzında, hani onların anlayabileceği tarzında biraz daha yumuşatarak aktarmamız en uygun ve en önemlisi onlara güvende olduğunu hissettirmemiz gerekiyor. Evet, orada bir kavga var, bir savaş var ama sen bizimle güvendesin, bizimlesin, bizimle olacaksın şeklinde güvende olduklarını hissettirebilirsiniz. Aynı şekilde güvende olduklarını hissettirecek oyunlar oynayabilirsiniz, konuşabilirsiniz, sarılabilirsiniz, tatlı sohbetler edebilirsiniz. Bu şekilde kendilerini de güvende hissedeceklerdir.